Elizan ablaya para vereyim, sana ne alsın?
Popo.
Kaç tane alacak? Kaç tane alacak?
Popo paye.
Kaç tane alacak?
4, 6 ye.
4, 6.
4, 6 başka?
Ama bak Elizan.
Ha.
Bana bak Elizan. Babanın parası var mı?
Var.
Yok diyorlar.
Var mı annem babanın parası?
Ha nerede?
Altı para.
Çıkar bakayım, orada mı?
Orada mı annem?
Orada.
Al annem bir. Babaya bir sor, alabilir miyim babacım de.
Baba acı.
Alamadın mı annem? Hadi.
Var mı orada para? Çok mu?
Çok.
Ha nerede?
Burada.
Bakayım mı bir?
Paya.
Para benim para.
Elizan.
Tamam, vereceğim ben size para. Dur.
Hadi kumbaraya atalım hadi.